Paşa merhaba oğlum. Aşıdan geliyor. Benim köpeğim, benim paşam aşıdan geliyor. Kış iç parazit aşısı yaptırdık. Yolda arkadaş gördü, arkadaşlarla bakıyor. Aşısı da bir yaktı, bir yaktı. Nasıl yaktı aşısı da kaşınıyor. Kim oğlum o? Bak arkadaşlara ne hava hava ediyor bak. Bak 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 bak. Ay güvercinlere bak ne kadar güzel.
Gidiyor musun? Götürüyor musun? Hadi al da git bakalım.
Paşacığım kar yağıyor oğlum. Bak kar yağıyor bak kar kar kar. Bak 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 kar yağıyor. Paşa babayı bekliyoruz değil mi hayatım? He? Gel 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 arabayla gideceğiz. Arabayla gideceğiz gel. Üşüyorum gel ben gidemem seninle. Gel. Gel. Gel oğlum bak arabayı getiriyor baba. Baba arabayı getiriyor. Gel oğlum gel bir tanem gel. Aşkım gel bir tanem gel. Ay çok güzel kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor. Paşacığım çok güzel kar yağıyor oğlum. Gel annem gel. Aslan demişim tövbe tövbe. Paşa geldi. Hadi. Hadi oğlum gir içeri. Allah'ım yerim ben bunu ya. Şundaki akıla bak ya. Şundaki akıla bak ya. Ya sen ne kadar akıllı bir hayvansın ya. Sen ne kadar akıllısın oğlum ya. Sen ne kadar akıllısın annem ya. Evet. Geldik. Evimize geldik. Hoşça kalın. Hoşça kalın ablaları. İyi akşamlar. İyi akşamlar de oğlum. Hadi iyi akşamlar de. Evet. Geldik. Kapı açıldı ve hoşça kalın. Paşanın yatağını gösterelim. Evet, bu paşanın yatağı ablası. Evet. Bir çocuk yatıyor içeride. Bir adam yatıyor. Adam mı desem, çocuk mu desem, hayvan mı desem, minnak mı desem, ne desem çok güzel bir çocuk bu. Evi yarım kalıp temizliğini birazcık yaptım işte. Evin şeklini değiştirdim. Vallahi ne bileyim oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama birazcık yaptım işte. Koca karı evi ne yapayım ya? Uğraşamıyorum abi. Çok yoruluyorum ben. Çok yoruluyorum abi. Köpekle mi uğraşayım, evle mi uğraşayım, hastalarla mı uğraşayım, gelen gidenle mi uğraşayım, kendi bacağımla mı uğraşayım? Ne yapayım ya, ne yapayım ya? Burada bir adam var, bir adam, adam. Bir çocuk var burada. Küçük çocuk var burada. Paşam. Çok zevkli bir köpeksin ha. Çok zevkli düşkün bir köpek benim oğlum. Çok. Çok çok çok. Çok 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 güzel bir oğlan. Değil mi? Çok güzel bir çocuk benim oğlum. Değil mi annem?